Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'de Aryen'le birlikte şu yarış araba oyununa giriyoruz. X X D Rock.
Ben yokum ki senin yanında.
X D Rock mı?
Senin yanına değilim.
Ben çok İngilizce okumayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, X D Rock öyle yazıyor sanırım. Ay neyse. Gitsene be. Aryen sen benim şehrime gel. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi. Elnaz'la çektiğim videoda yeni güncellemeyi göstermemiştim. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Güzel bir güncelleme bence ama çok değişik bir güncelleme. Hiçbir renk yok. Niye davet ettin beni, şehrime gel.
Yok, sen benim şehrime geleceksin.
Ay Linda geldi. Ay Linda gitsene. Evet arkadaşlar şimdi
Neredesin? Neredesin?
buradayım ben çöp kutusunun içinde.
Uy.
Şaka şaka. Hadi gel başlayalım.
Neredesin?
Bir. Sen benim şehrime geldin mi?
Ne? Sen, sen davet ettin.
Ya hayır, davet etme, benim şehrime gel.
Ama bana ne ya?
O değil.
Ya.
Buna basacaksın.
Bu ne?
Götür, götür. Gitsene.
Hadi geldim.
Geldin mi?
Ay yanlış. Ay dur.
Gitme bir yere.
Dur.
Ay.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geleyim. Ay.
Asaletin fakir ruhuna kasamaz. Gelirse asla katılamaz.
İsmail Labor.
Ben o şeyimi çıkaracağım, Lamborghini.
Ben de şeyimi, Lamborghini şeyimi çıkaracağım.
Ay senin Lamborghini'nin mi var?
Evet. Ay ben arkadayım.
Ay. Ya ben en arkadayım.
Yo ben. Ne arkadasın sen? Ben yoksun ki.
Sen de yoksan.
Aa varsın. Bana bak.
Ay Aryen'e bak.
<laughs> ben, ben, sen bana bakmıştın. Bana olmuştu. Bak şimdi yok. Gel şuraya.
Ya beni en arkadan başlatıyor arkadaşlar. Bu haksızlık ama.
Evet ben de.
Ay gidemiyorum. Heh.
Ay arkada bak.
Oşe.
Anne sen ona basarsan. Bir go go.
O Pega. Ay bomba patladı bende.
Benim hızım var. Piu.
Ay bana birisi bomba attı. Şimdi size bomba atarım. Piu.
Uuu, uçuyorum.
Bana roket geldi.
Bana bomba geldi. Piu. Bana bomba attı.
Bana bomba geldi.
Bana zaten bomba geldi.
Ya bu ne ya? En geride benim.
<laughs> Uy. <laughs> Ben seni geçtim.
Allah. Yo.
Evet bak arkanda yazılı.
Ama geçmedin.
Sen benim arkamdasın değil mi?
Benim hayır. Benim bom bana bomba fırlatma.
Fırlatacağım.
Ay düştüm Aryen ya. Bomba fırlatma bana.
Ben de düşeceğim sonra.
Sen neredesin lan?
Heh, geçeyim.
Uy, ben oraya geçtim. Lamborghini. Bu ne? Bu hangi tür araba arkadaşlar? Lamborghini değil mi? Ay ben bitirdim. Bana üç yıldız verdiler. Yapma.
Ben herkese bomba atacağım.
Bunları götür Elnas. Ben gittim, ben gittim, yetmedi bana. O günleri söylemek yetmedi sana.
Ben birinciyim.
Kafamdan bir şarkı uydururum arkadaşlar. Böyle bir şarkı yok.
Gittim ben hadi.
Ben de geliyorum.
Tekrardan. Hani hadi tekrardan.
Hadi. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arasına girin.